Dünyanın çok farklı diyarlarını ekranlara yansıtan Türkiye'nin en çok seyredilen ve en uzun soluklu yerli belgeseli Ayna, 2012 yılının en iyi gezi belgesel programı seçilerek ödüllerine 2 yeni ödül daha ekledi. Yeni Yüzyıl Üniversitesi bu sene ilkini düzenlediği Yeni Yüzyılın İletişim Ödülleri töreniyle 2012'nin en iyilerine ödüllerini verdi. İstanbul Topkapı Doktor Azmi Ofluoğlu yerleşkesi Alev Ofluoğlu Konferans Salonu'nda gerçekleşen törene iletişim dünyasından pek çok ünlü isim katıldı. 3054 öğrencinin oylarıyla yapılan anket sonuçlarına göre 23 dalda ödül verildi. Öğrenciler yaptıkları oylamada en iyi kültür sanat programı ödülünü Ayna programı sunucusu ve yapımcısı Saim Orhan'a verdi.
Sırada ödül alacak kişiyi sanıyorum tüm Türkiye çok kıskanıyor. Tüm Türkiye'nin çok kıskandığı bir isim kim derseniz en iyi kültür sanat programı Ayna programı Samanyolu TV.
Ayna programının yapımcısı ve sunucusu Saim Orhan, ödülünü Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın'ın elinden aldı.
En son Bhutan'dan geldik. Çok farklı diyarlarda yine çekimlerimizi sürdürüyoruz. Pek çoğumuz belki Bhutan'ı, onun başkentini bilmeyiz ama artık yeni nesiller her geçen gün dünyayı çok daha iyi tanıyor, çok daha iyi biliyor. Çünkü dünyayı ne kadar iyi tanırsak Türkiye'mizin ağırlığını da dünyada o derece artıracağız. İnşallah gelecek günler Türkiye için çok daha güzel olacak. Nice güzel aylara saygılarımı sunuyorum. Selamlarımı sunuyorum.
Ayna programına ikinci ödül 4,5 milyon öğrencinin üye olduğu Türkiye Öğrenci Konseyi'nden geldi. Türkiye Öğrenci Konseyi'nin düzenlediği Yarının Liderleri Başarı Ödülleri İstanbul'daki Bağlarbaşı Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen törenle sahiplerini buldu. Törende televizyon, sanat, spor ve edebiyat gibi birçok alanda yılın en iyileri seçilen isimlere ödülleri verildi. Bu yıl ikincisi düzenlenen Yarının Liderleri projesi çerçevesinde yapılan törende Saim Orhan, Türkiye Öğrenci Konseyi tarafından yılın en iyi belgesel programı sunucusu seçildi.
En iyi belgesel programı sunucusu Saim Orhan.
Saim Orhan'a ödülünü Üsküdar Belediye Başkanı Yardımcısı Hasan Ekmen takdim etti.
Türkiye Öğrenci Konseyi'ne çok çok teşekkür ediyoruz. Bu konseyin çok değerli üyelerine çok çok teşekkür ediyoruz. Namibya, işte Burundi, Panama derken yolculuğumuz devam edip gidiyor. Bizi sevindiren siz gençlerin her geçen gün dünyaya daha böyle ilgiyle bakması, daha öğrenme heyecanlarının olması. Dünyayla ne kadar ilgili olursak Türkiye'mizin, bu cennet vatanımızın dünyadaki ağırlığı o kadar artar. Birileri zamanında gitmiş, İngiliz'i, Fransız'ı, Alman'ı, Amerikalısı, şunu bunu filan. Ve bugün dünyada ne kadar söz sahibi olduğunu onların hepimiz çok iyi biliyoruz. Gelecek günlerin Türkiye adına çok daha güzel olması adına dünyayla ilgili olmamız şart. Nice güzel günlere, gelecekte nice büyük Türkiye'ye diyor, saygılar sunuyorum değerli misafirler.